Karadeniz Tarımsal Araştırma Enstitümüz bununla mücadele kapsamında en önemli mücadele yöntemi olan biyolojik mücadelede samuray arıcığı denilen bir arıcık var, parazitoid dediğimiz. Araştırma Enstitümüzde laboratuvarını kurmuş vaziyette iki bin yirmi bir yılından itibaren çalışmalara başlamış. iki bin yirmi üç yılında ilk defa yirmi binin üzerinde samuray arıcığı salınımı gerçekleştirilmiş. Bu yılda ilimiz başta olmak üzere birçok Karadeniz bölgesinde zararın görüldüğü ilçelerde, merkezlerde bu samuray arıcığı salınımları devam etti. İlçemizde de üç bin adetinin altı farklı noktadan salınımlarını gerçekleştirdik. Biyolojik yöntem, işte biyolojik yöntem samuray arıcığı. Mekanik yöntem, işte havalar soğumaya başladı. Kışlaklar, kışlama bölgesi olan evlere, ahırlarımıza, depolarımıza çekilecek. Evin içinde görüyorsak mekanik olarak toplayıp imha edeceğiz. Biyoteknik mücadele dediğimiz işte feromon toplanma kokusu bu. Toplanma kokusu, bu kokuyu asıyoruz. İşte bu ağacın etrafında kokuya geliyor. Bu kokuyu az sonra uygulamada da göstereceğiz. Alacağız. İlacı, ağacımızı ölüm noktası dediğimiz bu ağacı ölüm noktası olarak veriyoruz. Bu ağacı komple ilaçlayacağız. Bunları öldüreceğiz. İlaçtan kaynaklı bir yan etki olmasın diye tuzağımızı alacağız. Başka bir ağacımıza koyacağız. Bunların istilacı böcekler içerisinde dünyada sayılı olmasının sebebi ne? Üreme kabiliyeti çok kuvvetli. Yayılma kabiliyeti çok üstün. Uçuş yeteneği çok fazla. üç yüzden fazla üründe direkt zarar etmeni, konukçuluk yapıyor. E, bu şekliyle dünyada ilk üçün beşin içerisinde sayılan bir böcek. Yani çok önemli bir tehlikeyle karşı karşıyayız. Hala hazırda tüm sezon boyunca bu saymış olduğumuz dünyada kullanılan yöntemlerin dördünü birden biz kullanacağız.